Oğlum neye bakıyor lan bu Kanat?
Sana ne? Sen merak bile etmeyeceksin çavuş. Ben kızgınım sana.
Etraf kum gibi manyak dolu abicim ya.
Hadi be oradan.
Oğlum neye kızdığını bir söylesen bana.
Oğlum, iyice kızdırmışsın adamı. Bilmiyorum yani.
Allah Allah. Sen ne dedin benim saitime turist ya? Ne oldu da böyle oldu bu adam?
Lan bir gidin oğlum ya.
Bak bak bak. Suçluluk psikoloğundan panik atak yapıyor.
Sen mi gaza getiriyorsun lan bunu?
Ne getireceğim ya?
Getirir getirir, sen ne şeytandır bilmezsin bu çavuşun var ya. Fitne, fücur, iftira hepsi bundadır var ya.
Mahmut!
Evet komutanım.
Otur.
Yine avukat hanım meselesi mi? Tam adamını çağırdın ha.
Bu sefer başka bir şey. Şimdi burası Çeliktepe. Burada da 3 tane köy var. Sen teröristsin.
Ben niye teröristim ya?
Lafın gelişi oğlum.
Lafın gelişi de olsa gelmesin komutanım. Ben seninle kaç kere çatışmaya girmiş adamım ya.
Mahmut bir ciddi ol lan. Lafın gelişi diyorum. Sen teröristsin. Neden buraya gelirsin? Ne yaparsın burada?
Komutanım, eğer ben bu köylere geleceksem zaten bir kere bu yolu kullanamam.
Hı.
Çeliktepe'nin önünden geçemem. O yüzden bu üç köye girebilmek için bu yolu kullanırım. Eğer bu yolu kullanırsam sonra da şu yolu kullanıp kaçar giderim.
Oğlum ben sana nereden gireceksin, nereden çıkacaksın diye sormadım ki. Burada ne yapacaksın, burada?
Onu anlatıyorum komutanım. Eğer ben bu yolu kullanıp buradan geleceksem sonra da buradan kaçacaksam demek ki ben tam bu noktada bu üç köye bir fenalık yapacağım demektir.
Fenalık?
Fenalık. Ya ne bileyim işte yakacağım, yıkacağım, adam öldüreceğim. Fenalık yapacağım yani.
Biz de o sırada... Mahmut, helal olsun sana.
Çok pis yakıp yıktım tabii. Ya ben bu işleri çözüyorum ya.
Muharrem Efendi. Bir de onbaşı olacaksın. Strateji sıfır.